Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım, yani kuzenim daha doğrusu, ama neyse, kuzenim kuzey ben konuşamadım. Oyun oynayacağız. Şimdi kanka bunların ikisini alabilirsin. Bak aslında bunlar benimdi. Bak bunlar benimdi ama şeyden şey yapacağım için, rebirth yapacağım için al, aldı. Yani boşa gitmesin karakterlerimiz yani. Bu arada birazdan Tsunami'ye gireceğiz. Şu karakteri bir dalsın. Bombardino Crocodilo aldıktan sonra Coco Fanto Elefanto'yu alır mısın kardeşim? Coco Fanto Elefanto'yu al. Ne olur. Adamsın. Tamam hadi. Hadi. Heh, tamam hadi. Join oluyorum. Ol. Hadi beraber. üç, iki, bir. Join. Hadi. Hadi. Join olduk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle hadi girelim. Gir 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 gir. Bu arada arkadaşlar kuzenim birazcık konuşmayı sevmez. O yüzden konuşmuyor. Ama ben bir gün sizi tanıştıracağım. O da YouTuber'cudur. Yani. Lan oğlum bağırarak konuşsana. Aynı evdeyiz şu anda ama onun dil geliyor. Ayrı evdeyiz o yüzden. Şaka yaptım, aynı evde değiliz. Hadi hadi hadi. Fast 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 bokunu yesin. Bombardino Crocodilo gördüm orada. Haydi bismillah. Bismillah.
Bombardiro Crocodilo.
Uç. Uç uç uç. Uç. Altıma sıçtım. <laughs> Arkadaşlar birazcık gerizekalılık yaptım ama olsun. Anam biraz bas bas. Bu arada Robux Robux'la aldık bu karakteri. Şimdi yok oldum. Yok oldum. Eğer arkadaşım beni yakalayabilirse ona on bin T L vereceğim. Çık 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 çık. Çalamıyoruz maalesef karakterlerini. Buradayım. Oğlum ya. Bombardino Crocodilo. Bu ilk videom bu arada. Oo, Ballerina Lolo var. Güzel. Ama bize Bombardino Crocodilo lazım.
Ama yeter ama. Bu ne ya? Öl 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 öl. Ya öl ya. Allah Allah. Geber. Geber geber geber. Kaç kaç kaç. <laughs> Ya geber ya. Ya yakalamazsın kardeşim sen. <laughs> Hayır ya. Hayır. Yerinde duruyor geri zekalı şu anda ama. Göremediğimi sanıyor mal. Ya. Bombardino krokodili almam lazım Rebirth için. İnşallah karşılık vermez. Oğlum Bombon mini kuzine var. Bu ne ya? Aa. Bir tane Bombardino krokodilo lazım. Bombardino krokodilo. Ya Espresso Signora da var. Ama bana Bombardino krokodilo ebinin am lazım. Gorilla watermelon pen çıkıyor abi, çıldıracağım. Ah, Bombardino krokodilo, Bombardino krokodilo. Birazcık hastayım. Burnum akıyor.
Bombardiro crocodilo.
Allah'ım şükür. Ben kaçar bu arada. Oh şükür. Oh. Neyse. Neyse rebirth yapabiliriz artık. Çok iyi. O bomba mini kuzini lazım şu anda sadece. Bam bam bene kuzene. Bom bom bene kuzini. Bam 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 bam. Hayır ya, en sevmediğim. Şurada bir güzel karakter yakalanırsa. Karkir kar kurkur. Bana vereceksin. Oh, fas geliyor. Fas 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 fas. Oğlum gerizekalı düşmüş. Mol. Mol. Mol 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 mol.
Karker kar kur kur.
Mol. Mol üstü mol. Skorpion. Mol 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 mol. Mateo. Hayır bak, bırak artık karakteri. Defol git. Dibimde ses geliyor. Oğlum defol git. Yes! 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 <laughs> Defol git.
Bu galiba A F K kaldı lan. Bir dakika, ben de A F K kalayım. Ne yapacak lan bu? Geri zekalı. Geri zekalı. Ya tövbe estağfurullah ya. Neyse karkirkar kurkuma bakma lan. Ben karkirkar kurkuru şeye bırakıyorum. Oğlum bir önümden geçmesen bırakacağım. Oğlum. İlla ki beni öldüreceksin değil mi? He? Koş. Koş. Yes, bıraktım. Oh. Oğlum bak. Sende zaten binlerce karakter var ya. Oo. Arkadaşlar bu arada kuzenim de YouTuber'cı, onu söyleyeyim. Ünlü. Al buraya koydun da ne oldu? Yemeyeceğimi mi falan sandım. Geri zekalı. Nerede bu? Nerede bu? Nerede bu? Nerede? Al, al. Ah! Geç oğlum. <laughs> Al. Oğlum sen beni nereden göreyim? Ah, bekle, kapı çalıyor. Arkadaşlar şu anda oyun, oyunda olduğum kuzenim gelmiş. Mikrofonu vereyim ona, yorumlara yazın. Bir sonraki video vereyim mi? Bu arada arkadaşlar sizin için bayağı uğraşıyorum gerçek anlamda. Bakın. Yani dört saat sürüyor tüm her şey. Bunu kırmak, kurmak bile dört saat sürüyor. Yani
Beyler editler benden amına.
<laughs> editler ondan değil, yalan söylüyor. Hiçbir şey yapmadı o.
O B S'yi kuran ve e, editi yapmak e, yapacağım. Bana WhatsApp'tan atacak. Ben editi halledeceğim.
Evet arkadaşlar o, o da benimle işbirliği yapacak. Ya hayır ya, yemedi.